Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Hiçbir partiye oy vermem. Nedenini de şurada söyleyebilirim.
Neden?
Şimdi bu korona döneminde yaklaşık Türkiye insanı 60 gün boyunca evde aç, susuz kaldı. Kimisi kirasını ödeyemedi, kimisi elektriğini ödeyemedi. Kimisi kredi çekti, kimisine kredi çıkmadı. Yani X parti, Y parti fark etmeksizin hiçbir partinin milletvekili, il encümeni, il başkanı, belediye başkanı evimize işte halkların evine gidip halklara aç mısınız, suyunuz var mı, elektriğini kesik mi, ödeme yapabiliyor musunuz, kiranızı ödeyebiliyor musunuz demedi. Seçim zamanı geldiği zaman biz halk olarak onların canı cigeriyiz. Halk olarak onların kardeşiyiz, babasıyız, abisiyiz, annesiyiz ama o koltuğa oturduklarından sonra hepimiz onların kölesiyiz. Bu sefer onlar bize yüksekten bakıyor.
Yani niye kızgınsın yani? Nasıl yetişecekler o kadar yere gelmeye? Onlar da çünkü koronadan etkileniyor.
Şimdi hani
Gelmeleri mümkün değil ki çünkü onlar da evde.
Türkiye'deki yapılan kirli siyaseti ben size biraz anlatayım. Ben şu anki Türkiye'deki hiçbir siyasi sembolü benimsemiyorum. Hiçbir siyasi sembolü kabul etmiyorum. Hani bugün burada ben hükümeti eleştiriyor olsam ertesi gün hani ben şimdi işte YouTube'muş ya da ne bileyim televizyonmuş. Beni gören işte hükümet sempatizanları insanlar beni teröristlikle suçlayacaklar. Beni vatan hainliğiyle suçlayacaklar. Ama benim hükümeti sevmemem benim en tabii ve doğal hakkım. Bugün hükümeti sevmeyen insanlar ülkede işte terörist bazında nitelendiriliyor. Hükümeti seven insanlar vatanpervermiş gibi gösteriliyor. İşte tutturmuşlar işte her şey millet için, her şey işte bayrak için, her şey vatan için. Yani bu şanlı bayrağı atalarımızın, dedelerimizin kanını döktüğü bayrağı kendi kirli siyasetlerine bari alet etmesinler.
Nasıl abi bir açar mısın? Nasıl kirli siyaset ediyorlar?
Ya şimdi şöyle bir şey, ben nasıl açıklayayım? Hani burada konuşsam sabaha kadar konuşmam gerekiyor. Bazı konuları...
Bir yarım, yarım saat konuşalım.
Şimdi şöyle yapalım. Ben size şöyle anlatayım olayı. Düşünsenize şimdi bir parti lideri çıkıyor, işte mitinglerde bağırıyor, çağırıyor. Tek bayrak, tek devlet, tek vatan, tek millet. Tamam, ben de tek bayrağı kabul ediyorum. Ben de tek vatanı kabul ediyorum. Ben de tek vatanı kabul ediyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani sen gerçekten halkın için çalışıyor olsaydın, hani tek bayrak için çalışıyor olsaydın, yani kendi menfaatin ve çıkarın doğrultusunda hareket etmiyor olsaydın, hiç işte nasıl diyeyim, şimdi Berat Albayrak var ya hani. Kalkıp damadını mesela Hazine ve Maliye Bakanı yapmazdın. İşten anlayan bir adamı Hazine ve Maliye Bakanı yapardın.
Berat Bey anlamıyor musun?
Ya anlamıyor. Geçen dönem Enerji Bakanıydı. Bu sene işte Hazine ve Maliye Bakanı. Ne bileyim belki gelecek dönem eğer tabii bu şu anki merkezi hükümet kazanırsa belki gelecek dönem İçişleri Bakanı olacak. Yani ülke yönetmek, affedersiniz yani halkım için söylemiyorum. Benim başım halkıma kıldan incedir. Hani ülke yönetmek, halk yönetmek ahırda koyun yönetmeye benzemiyor.
Şimdi bir baba örnek düşünün. Bir baba evde 5 tane insanı idare edemezken sen hiç işten anlamayan bir adamı gelip Hazine ve Maliye Bakanı yaparsan ekonomi çöker. Şu an Türkiye nüfusu
Abi nereden işte anlamadığını anlıyorsun. Millet diyor ki çok dışarıda okumuş, 4-5 dil biliyor, gayet uygun diyorlar.
ya şimdi abi şimdi bak ben bir Kürdüm. Ben Kürtçe biliyorum, Türkçe biliyorum, Arapça biliyorum, İngilizceyi de az çok biliyorum. Benim bunları bilmem Hazine ve Maliye Bakanı'nı bilmeme eşit değil. Dil bilmek ayrı, politik ayrı, devlet yönetmek ayrı. Diyorum ya sana şimdi Milli Eğitim Bakanı'nı düşünün. Şimdi adam geçen sene çıkmış işte biz örnek diyorum bundan önceki seçimlerde SBS'yi kaldırdık müjde. Mübarek SBS'yi getiren de sendin. Hem kendin getiriyorsun bir dahaki sene o SBS'yi kaldırıyorsun. Bu sefer halka hani CHP, HDP, MHP ne bileyim ya da başka bir parti yapmış gibi işte kötülüyor, lanse ediyor. Müjde diyor ben bu SBS'yi kaldırdım örnek.
Abi buna rağmen hep oyları artırarak vatandaş hatalı değil mi? Niye o zaman oy veriyor?
Ya şimdi bakın bizim Türkiye halkı nasıldır? Şimdi şöyle size bir açıklama yapayım. Türkiye halkı dinine, örfüne, adetine düşkün bir halktır. Yani Lazıyla, Çerkeziyle, Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle, Hristiyanıyla, Yahudisiyle, Ermenisiyle. Şimdi Türkiye nüfusunun %95'i Müslüman bir kesimdir. Ama şimdi din siyaseti yapıyorlar, din ticareti yapıyorlar. Dinle insanları kandırıyorlar. Ben bugün örnek hükümete oy vermeyen bir insanım. Ben dinsiz değilim. Namazımı da kılarım, Kur'an'ımı da okurum. Hani maddi durumum yerindeyse zekatını da veririm, orucumu da tutarım. Ama şimdi insanların gözünde ben bu merkezi hükümeti desteklemiyorum diye ben vatan hainiyim, ben teröristim, dinsiz, imansızım. Yanlış.
İnsanların değil, o hükümete oy verenler yüzünden belki olabilir.
Ama şimdi ona bakarsanız, bak ona bakarsanız bugün bir cuma namazına gittiğiniz zaman hani Allahu Teala Celle Celaluhu ve peygamberinden siyasetten bahsediliyor. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki din ile devlet yönetimi iç içe olmasın.
Cuma hutbelerinde mi?
Şimdi kalkmışlar
Nerede abi, nerede öyle demiş Peygamber Efendimiz hem devlet bir dakika. Peygamber hem devlet başkanıydı hem de dini liderdi. Peygamber öyle bir şey dememiş ki, zaten aynısıydı o zaman.
Şimdi siz Peygamber Efendimiz hem devlet başkanı hem bir din lideri diyorsunuz. Şimdi tamam ben sizi anladım ama düşünebiliyor musunuz?
Açmak için söylüyorum ben seni eleştirmek.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu din ve devlet işini yönetirken hepsini Allah'ın emir ve yasaklarını şeklinde uygulayarak gerçekleştirdi.
Adaletle hükmediyordu.
Şimdi Diyanet İşleri Başkanı çıkıyor ya Türkiye'de başka konuşulacak.
Ha onu diyeceğim, özür. Diyanet İşleri Başkanı Cuma hutbesinde Atatürk'ü eleştirdi, hakaret etti söyleniyor.
Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Diyaneti kim kurdu? Soruyorum buradan.
Atatürk kurdu.
Atatürk hani işte sözde diyorlar ya Yahudidir, komünisttir, işte namaz kılmıyor, Kur'an okumamış, işte İşte ne bileyim Hristiyanmış. Diyaneti kim kurdu? Ya Hristiyan bir adam niye Diyaneti kursun? Allah'a inancı olmayan bir adam niye Diyaneti, niye din işlerini kursun? Allah'a inancı olmayan bir adam niye Japonya'daki cami yaptırsın?
Müslümanları baskı altına tutmak için kurmuş diyorlar. Kontrol altında.
Kim? Yalan.
Biraz söyleyin.
Öyle bir şey yok.
Ha işte yok.
Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine milletvekilliğini teklif eden kimdi?
Atatürk'tü.
Benim babam etmedi ya. Ya da Diyanet İşleri Başkanı etmedi ya. Kim etti bunu? Yani 100 yılın asrı, 100 yılın 100 ya şimdi adamın kişisel davranışları beni alakadar etmez.
Mustafa Kemal Atatürk dine, diyanete karşı değil.
Şimdi sen bugün içki içiyor olabilirsin. Sen bugün kumar oynuyor ya da ben içki içiyor olabilirim. Ya da ne bileyim.
Öyle daha iyi.
He, ya da şu ya da bizi izleyen buradan biri içki içiyor olabilir, kumar oynuyor olabilir, affedersiniz, çok çok affedersiniz, zina yapıyor olabilir.
İsim önemli. Yanlış bir şey yapmış olabilir.
Bu onun kendi günahıdır. Hani ben onun tüm günahını devlete mal edemem. Ona bakarsanız ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hani sözde bizi kıskanan Amerika var ya, bu korona sürecinde geliri 100 bin doların üzerinde olan aileler hariç yaş farkı gözetmeksizin herkese 1000 dolar yardım yaptı. Bizim halk ne yaptı? Bizim devlet yöneticileri ne yaptı? 3000 lira işte kredi verdi. Çoğuna da çıkmadı zaten. Halk zaten çoğuna da çıkmadı.
İban istedik ya.
He?
İban istedi ya para gönderin diye.
Ya işte yo işte hani bu Amerika bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor, Fransa bizi kıskanıyor.
Biz İban istedik.
Hani sözde bizi kıskanıyor ya. Ya bizim şu an kullandığımız tüm elektronik teknolojik aletler oradan geliyor. Kullandığımız tüm silahların %70-80'i oradan geliyor. Tutturmuşsunuz bir araba yapacağız. Beğenmedikleri Atatürk 1938'de uçak fabrikası kurmuş. Sen 25 yıldır bir araba üretemedin. Ben Ağrılıyım. 25 yıldır seçim vaadidir. Bizim Ağrı'ya doğal gaz gelecek. Bizim Ağrı'nın altından geçiyor. Ta bu İstanbul'a kadar geliyor ama bizim Ağrı'da yok.
Niye yok?
Seçim vaadi kandırıyorlar, insanları kandırıyorlar. Belki şu arkadaşım, belki şimdi mesela yanlış anlamayın. Şimdi ben buradaki abiler için söylemiyorum. Şimdi içerisinde belki AKP'yi destekleyenler olabilir diye işte hani ben o tarz insanların gözünde şu an vatan hainiyim. Adam çıkıyor ya Diyanet İşleri'nin başka işi gücü yok mu? Sen çıkıp kalkıp diyorsun işte dedenin kendi üvey torunuyla evlenmesi helaldir. Yani çok yanlışlar var. Ülke yani affedersiniz ahırda koyun yönetmeye benzemiyor.
Diğer soru.
Gelmişsin işte ağ babanı yapmışsın, Hazine ve Maliye Bakanı o oradan çalıp çırpıyor. Gitmişsin işte hani Fahrettin Koca var bugün Sağlık Bakanı. Ben ona laf edebilir miyim? Adam dört dörtlük görevini yapıyor. Siyasetten ötürü adam sağlık için çalışıyor. İşten anlayan adamı eğer iş başına sokarsan bak iş böyle yürür.
Kimse.
Şimdi ben bu Diyanet İşleri Başkanı konusuna biraz değineyim. Şöyle bir şey var. Diyanet İşleri Başkanı hani Atatürk'e laf atmış, işte Atatürk'ü eleştirmiş. Sevmeyebilirsin. Eleştirmek de senin en tabii ve doğal hakkın. Ama eleştirmeden önce biraz dönüp geriye bakmak lazım. Şimdi Diyaneti kuran adamın kim olduğuna bakmak lazım. Diyaneti kuran adam kendisi eleştirdiği kişi. Diyaneti kuran kişi eleştirdiği adam. Hani Pardon. Şimdi şöyle bir şey var. Japonya'da ilk camiyi kuran kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kimdir? Yüzyılın asrı en büyük alimdir. Ona milletvekilliği teklifini sunan kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ben de Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmiyor olabilirim. Eleştirebilirim. Ama insanın bu ülkeyi kurucusuna biraz saygısı, sevgisi olması lazım. Şimdi ben hiç bugüne kadar Diyanet İşleri Başkanı'na çıkıp Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirdiğini görmedim. Hiç mi yanlış olmadı bu adamın? Ben şu an gözü kapalı 1000 tane yanlışını sayabilirim.
Say iki tane say sadece.
Gözümü bile kapatıp 1000 tane yanlışını. Kandırıldı kelimesi. Mesut Barzani kandırdı, Salih Müslim kandırdı, FETÖ kandırdı, Reza Zarrab kandırdı. Reza Zarrab Amerika'da tutuklandığı zaman işte Türkiye'nin en büyük iş adamlarından biridir dedi. İşte ıvırı zıvırı hırsızlığı ortaya çıkınca tanımıyorum. Sadece bir iş adamı denildi. Salih Müslim'i kırmızı halıyla karşıladılar. Daha sonra kandırıldık dedi. FETÖ'ye işte okyanuslar ötesine selam olsun diyen Melih Gökçek vardı. Kadir Topbaş'ın damadı vardı. İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin parsel arsasını 300 bin liraya alıp bir hafta sonra 333 trilyona tekrar belediyeye satan bir damadı vardı FETÖ'cü. Hani daha sonra Bekir Bozdağ vardı, Recep Tayyip Erdoğan vardı. Ne istediniz de vermedik diyen. Bir yüzüğün bir ceketin başka bir şey oldu mu bilin ki çalmışım diyen bir cumhurbaşkanımız vardı. Kendi ağzıyla itiraf ediyor ki bizim halkımız bunu görmüyor. Hani biraz da suçu halkımızda aramak lazım. Hani biraz da gerçekten suçu halkımızda. İnsanın.
Hilafet nedir? Türkiye hilafete Osmanlı döner mi dönmez mi?
Şimdi Türkiye'nin Osmanlı dönemine dönmesini burada tartışacak olursak böyle bir şey kesinlikle söz konusu olamaz.
Neden?
Tamam Osmanlı, ben Osmanlı torunuyum. Ben de Osmanlı'dan gelmeyim. Türkiye'nin nüfusunun %80'i Osmanlı torunudur ama şimdi şöyle bir şey vardır. Eski Osmanlı padişahlarına baktığınız zaman adam Kürt, Türk, Laz, Arap, Çerkez, Sünni, Hristiyan, Yahudi, komünist, ateist, ne bileyim Fars gözetmeksizin tüm halkını sever, benimser, kucaklardı. Ama şu anki yapılan Türkiye'de siyaset çok kötü seviyeye ilerlemiş. Şimdi arkadaş geliyor yanıma, örnek diyorum. Sen AK Partili misin? Sana soruyorum. Sen AK Partili misin? Sen evet deyince ben senden kaçıyorum. Sana ters bir gözle bakıyorum. Seni dışlıyorum. Ya da CHP'lisi, MHP'lisine öyle, HDP'lisi, AK Partilisine öyle, AK Partilisi var var.
Ayrımcılık mı var demek istiyorsun?
Ama Türkiye'deki siyaset kucaklayıcı olmalı. Türkiye'deki siyaset birleştirici olmalı. Hani şimdi burada bir Suriye örneğini görüyoruz. Mesela adamlar perişan olmuş, savaş içerisinden kaçmışlar, gelmişler burada. Çoluk çocuklar, çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, annesiyle, dedesiyle hepsi burada perişan haldeler. Hani Allah korusun biz bugün o duruma düşersek, yani bizi kabul edecek bir ülke de yok. Eğer şayet biz bugün bu duruma düşersek şu anki bizi yönetenlerin sayesindedir. Hani bizi yönetenler bu konuya vesile olur.
Peki CHP lideri Kılıçdaroğlu dün grup toplantısında dedi ki Anayasa Mahkemesi 4 sefer Selahattin Demirtaş'ın makul süreyi aşmışsınız, serbest bırakın karar vermiş.
Evet. Başsavcılığı da o günü beraat verdi.
50 bin lirada tazminat mahkum etmiş. Buna rağmen bırakmıyorsunuz dedi. Yanlış yapıyorsunuz, haksız yatıyor dedi.
Evet.
Devlet Bahçeli de Kılıçdaroğlu'na zehir zemheri bir açıklama yaptı.
Evet.
Sen teröristleri savunuyorsun vesaire.
Tamam.
Sizce kim haklı kim haksız efendim?
Ben şimdi bu konuya değineyim. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın 2012'den 2020'ye kadar yaptığı konuşmaları dinleyin. Bir tanesinde savaş kelimesi duyamazsınız. Bir tanesinde ayrıştırıcı bir kelime duyamazsınız. Hani adamın yaptığı herhangi bir mitingde, herhangi bir konuşmada savaş kelimesi geçmemiştir. Adam barışçıl bir insandır, barıştan yanadır, barışı desteklemiştir.
6-7 Ekim olaylarında halkı sokağa çağırdı, 60 kişi hayatını kaybetti falan filan diyenler var.
Barış demiştir. Peki şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Kıbrıs Savaşı vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet, 1974'te.
Ben o tarihte yoktum. Türkiye niye uçağıyla, tankıyla, topuyla gitti oraya savaştı? Kardeş ülkedir, kardeşimiz, eşimiz, dostumuz oradadır diye. Peki Suriye'de bu Kobani'de, daha sonra Afrin'de yaşayan Kürt haklarına, Kürtlere IŞİD'in tecavüzlerini, IŞİD'in işte zorbalığını, barbarlığını engellemek için Peşmerge'nin sadece geçiş noktası Türkiye sınır kapısıydı. Adam İran tarafından kapatmış, Irak tarafından kapatmış. Orada Recep Tayyip Erdoğan güle oynuyor diyor, Kobani düştü düşecek. Bunu söylerken de zevk duyuyor, şefkat duyuyor. Hani biz Kıbrıs'a asker yolluyoruz, Kıbrıs'a tank yolluyoruz, top yolluyoruz. Suriye'deki Kürt kardeşlerimize IŞİD tecavüz ederken, anelerini, babalarını, çoluklarını, çocuklarını yaş farkı gözetmeksizin kat ederken oraya asker gidince kötü mü olacaktı? Türkiye, hani Türkiye sözde bak şimdi politika yanlış. Ayrıştırma var. Şimdi oraya da gitseydi, sen de kapıları açsaydın, orada çocuklar ölmeseydi, tecavüze uğramasaydı, yaşlı amcalar, yaşlı dedeler ölmeseydi.
Türkiye diyor ki ben 3 milyon 500 bin Suriyeli almışım. Kapıları açmışım herkese.
Evet.
Kürt Türk ayrımı gözetmemişim diyor.
Evet. Ya şimdi tamam ama bak şimdi şöyle bir şey var.
Almışım diyor.
3 milyon 500 bin Suriyeli almış. Her birine maaş bağlamış. İşte üniversite okuyan sınava girmeden istediği üniversiteye gidebiliyor.
Öyle bir şey yok diyorlar.
Başbakanlık yalan söylüyorlar.
Maaş da yok diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
O şey üniversitede yok diyorlar.
Yalan söylüyorlar. Mehmet Ali Birand'la Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı röportajı siz hiç izlemediniz mi? Hani Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor işte diyor ki diyor başkanlık sistemi gönlümde var diyor. Recep Tayyip Erdoğan Mehmet Ali Birand diyor ki diyor alt başlık geçin, başbakan başkanlık sistemi aklında yatıyor diye başbakan başkanlık sistemi başbakan başkanlık sistemi aklında yatıyor diye bir alt yazı güya verilsin dedi Mehmet Ali Birand.
Dön benim gibi dön buraya.
İşte şu an dönemin Cumhurbaşkanı 10 dakika. Şimdi ben önce her şeyden önce elimi vicdanıma koyardım. Şimdi şuradaki abilerin hepsine soruyorum. Bak şu an şuradaki abilerin, amcaların, kardeşlerin hepsine soruyorum. Bu koronada 2 ay boyunca evinizde kaldınız. Belki kiminiz elektrik ödeyemedi. Belki kiminiz kiramızı nasıl ödeyeceğiz derdine girdiniz. Hani 24 her şey millet için, her şey vatan için, her şey halk için diyen hükümet Milletvekili olsun, il encümeni olsun, il başkanı olsun. Hangisi gelip kapınızı çaldı? Aç mısınız, açıkta mısınız, elektriğinizi ödediniz mi, suyunuzu ödediniz mi? Bunları hangisini dedi? Demedi. Aksine CHP'nin yaptığı yardımları engellemeye çalıştılar. Yok, aksine CHP'nin yaptığı yardımları engellemeye çalıştılar.
Sen bana konuş, buraya koy. Peki ülke nereye gidiyor? Son bununla bitirelim. Ülkemiz nereye gidiyor?
Abi şimdi 2002'de Türkiye'nin dış borcu 136 milyar dolardı. Şu an 486 milyar dolar borç var.
Yatırım da yaptık diyor. Köprü yaptık, yol yaptık.
Dolar ya şimdi ya yatırım al işlet de olmaz. Yatırım şimdi İbrahim Çeçen diye bir iş adamı var, Ağrılı. Adam 3. havalimanını yapmış, adam köprü yapmış, adam orayı yapmış. Adam yaptığı bu tüm yatırımları 40 yıl boyunca kendi emri ve himayesi altına bir imzayla almış. Ki bu 3. köprüden işte hani sözleşmede artık kaç araç bilmiyorum, tam olarak hatırlamıyorum. Bu kadar araç geçmezse geriye kalanını devlet kendi cebiyle ödeyecek. Hani İbrahim Çeçen denilen iş adamı oradan aldığı para yetmiyor gibi bir de devletten para alıyor. Şimdi Türkiye'nin dış borcu 136 milyar dolardan 486 milyar dolara çıkmış. Dolar 1 lira 250 kuruştan şu an 6,5'a çıkmış.
7.
Çeyrek 2002'de 45 lirayken şu an 700 lira olmuş. Elektriğe 2002'den bu yana %500 zam gelmiş. Suya %500 zam gelmiş. Doğalgaza %500 zam gelmiş. Gıdaya %350-400 zam gelmiş. Kırmızı etin kilosu 6-7 lirayken 50 lira olmuş. Yani kiralar 300-500 lirayken şu an en kötü kira, en ölü daire 1000 lira olmuş. Hani Türkiye ekonomisi şu an çökmüş. Şu an Türkiye'nin tüm resmi
Abi çökmüş diyorsun. İkinci el telefonlar bile iki misline çıkmış. Arabalar iki misline çıkmış.
ya
Daireler fırlamış. Çöken bir ekonomide niye bunlar böyle olsun?
şimdi aldığı BMW Almanya'dan 50 lira adama bindiriyor, vergi 550 lira. Arabayı 600 liraya adama satıyor.
Ama alıyor, sıra var, sıra var. Demek ki millet alıyor, almasa almıyor.
Yok abi yok. Vallahi millete para yok. Ya Türkiye'nin abi adam krediyle alıyor.
Ya sıra var arabalarda, sıra sıra.
Adam krediyle araba alıyor. Adam aldığı arabaya 10 yıl boyunca para ödüyor.
Ne olacak abi ülke ne olacak?
Zenginlik bu değil. Zengin ülke bu değil.
Ney?
Yani zengin ülke aldığın 30 milyarlık araba 10 yıl kredi ödemek değil. Zengin ülke aldığın bir daire 20 yıl boyunca kredi ödemek değil. Bize bu zengin ülke değil.
Ne peki?
Bizi kıskanan Amerika'ya bakın. Bizi çekemeyen Almanya'ya bakın. Ekonomisi çökük Yunanistan'a bakın. Ya komşu ülke Azerbaycan'a bakın.
Daha mı iyiler?
Petrol, abi sana diyorum ki bak adamın nüfusu 356 bin. Adam yaş farkı gözetmeksizin bu korona sürecinde Sıfır ve işte ileri seviyede yaş farkı gözetmek için sadece nüfusu 100 bin doların üzerinde olan vatandaşları hariç, yani geliri 100 bin dolar, 100 bin dolardan fazla olan insanlar hariç geriye kalan tüm halkına 1000 dolar destek yardımı yaptı.
Geliri.
Bu adam ne yaptı?
Abi sonuca gel. Sonuçta ne olacağız? Ülkemiz ve biz ne olacağız?
Sonuçta ne olacak? Allah sonumuzu hayır etsin. Cenab-ı Hak bizim bu görmeyen insanlarımızın gözünü açsın. Gerçekleri görsünler. Ülke yönetmek miting meydanlarında kardeşimsin, canımsın, vatanımsın, milletimsin demek değil. Bunu ben de söyleyebilirim. Yalan siyaset, yalan politikayla iş başa gitmez. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki diyor, gün gelecek diyor, zalimler başa gelecek. Haklar o zalimlere itaat edecek ki şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dediği de doğrudur. Hani demek istediğim ülke şu an çok uçurumda, çok kötü yerde. Ya resmen şu an mafyalaşmışlar artık. Böyle bir şey olabilir mi?
Onun için mi?
Bir tane mafya için 90 bin tane, yani kimisi hırsızlık yapmış, kimisi eroin satmış, kimisi kokain satmış, kimisi adam öldürmüş, kimisi tecavüz etmiş, kimisi...
Nereden biliyorsun onun için olduğunu?
He?
Nereden biliyorsun?
Ya sen hiç suçu günahı olmayan Selahattin Demirtaş'ı içeride tutuyorsun. Anayasa Mahkemesi beraatini vermiş. Başsavcılık beraatini vermiş. Adam şu an yani tutuksuz bir artı bir siyasetçi ya, siyasetçinin tutuksuz yargılanması lazım. Sen o adamı dışarıdan çıkarmıyorsun da hani darbe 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 diyorlar ya. Bu da bir darbedir. Şimdi ben Ağrı'nın Patnos ilçesindenim. Geçen dönem AK Parti bizim orada belediye başkanıydı. Şu an belediye başkanının şu an AK Parti zamanında belediye başkanı borçlandı, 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 borcunu ödeyemedi. Parkları sattılar, yolları sattılar. Meydanlar icralık oldu, sattılar. Hiçbir tane çöp arabasına, zabıta arabasına, kamyonuna, kepçesine hiçbir tane petrol, mazot vermedi. Çünkü niye? Çarptılar. Yediler, bitirdiler. Sen buraya soruşturma açmıyorsun. Buraya kayyum atamıyorsun. Ama suçu günahı olmayan yere kayyum atıyorsun. Adam şimdi hani diyorlar ya işte doğuda böyledir, doğuda işte şöyledir, doğuda işte bilmem HDP insanları katlediyor, HDP insanları vuruyor, HDP insanları öldürüyor. Ben bugün senin yani tabiri caizse söylüyorum. Kafana iki tane yumruk vurdum mu? Üçüncüsünde sen beni görüp yolunu değiştirmez misin? Değiştirirsin. Peki durmadan, bıkmadan, kayyumlara rağmen, zorbalıklara rağmen niye HDP hala doğuda alıyor?
Demek ki o yaklaşım doğru değil diyorsun.
Ya şimdi şöyle bir şey diyeceğim sana. Şimdi ben diyorum ya bak hani örnek diyorum. Şimdi ben hani lafın meclisten sonra ben bunu tabiri caiz kullanıyorum. Evet. Burada seninle kavga ettik, tekme tokat birbirimize girdik. Ki öyle bir şey hayatta olmaz, ben o saygısızlığı yapmam. Sen ikinci beni görüşünde yolu değiştirir misin, değiştirmez misin?
Seçmen de oy vermez diyorsun kötü olsa.
Ya he, yani verir mi vermez mi? Ya Diyarbakır'da kayyum atadığı adam kendi makam odasına hamam yapmış. Böyle bir şey olabilir mi? Sen keyfi muamele oraya gelip oturmuyorsun. Halkı dinle.
Halkı dinle. Hani örnek diyorum, şimdi bir Bağcılar Belediyesi'ne gidelim. Bizim oradaki belediye başkanıyla görüşmemiz için 50 gün beklememiz lazım. Adam sanacaksın belediye başkanı değil, Avrupa başkanı. Görüşemiyorsun. Ya il encümeniyle görüşemiyorsun. Bir zabıtasıyla görüşemiyorsun. Derdini anlatamıyorsun.
Kopmuşlar mı halktan?
Seçim zamanı geldiği zaman biz onların babasıyız, anasıyız, kardeşiyiz, bacısıyız, abisiyiz. Seçimden sonra onlar bu tepede, biz bu aşağıdayız. Ya diyorum bak burada o kadar insan var. Hangi birinin evini çaldılar ya? Aç mısın? Açıkta mısın? Kiranı ödeyebildin mi? Çocuğun hasta mı? Koronada çalışamıyorsun. Kiranı kim ödüyor? Gelirin nereden geliyor? Bunları soran oldu mu? Soran olmadı.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.